Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yoğun istek üzerine bugün L Park çekimi yapacağım. Diğer adı da AVM Parkı. Şimdi iki araç arasına tersten geri geri park yapacağız. Burası birazcık geniş, tam bir arabalık yere yapalım. Belki kamerada geniş gibi çıkıyor ama burası dar. Tam bir araç sığacak şekilde. Gri aracı geçtim. Şimdi beyaz aracı arkaya alacağım. Opel Astra olanı. Buradaki sol taraftaki farı arka kapının cam kısmından göreceğiz. Birazcık daha geri geri gidiyorum. Geri geri gidip sağdaki aynayı, sağdaki farını değil soldaki farı görmem yeterli oluyor. Aynen arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra ben emin olmak için de tabii ki şöyle bir gösterelim size. Bu şekilde arkadaki yanına park edeceğim aracı da görüyorum. Bir tık aşağı aynayı da indirebilirim. Hem de nereden indirildiğini de anlatmış olalım. Bazı araçlarda farklılık gösteriyor ama genel itibariyle de bu şekilde ok işaretleri sağı tercih ediyorsun ve ok işaretleri aşağı yukarı yön işaretleri var. Birazcık aynayı aşağı indiriyorum. Bu pozisyonda hafif sola da yaptım. Geri geri giderken araca dikkat etme bazında bu şekilde ayarlamamız gayet güzel olacak. Ne yapacağım? Vitesimi geri vitesine aldım. Direksiyonumu tamamen sağa çeviriyorum. Direksiyonumu tamamen sağa çeviriyorum. Sağa çevrilmiş şekilde ayaklarımla debriyajdan birazcık gevşettim. Üçte birini. Frenden de ayağımı çektim. Küçük küçük gaza dokunuyorum. Tabii ki sağ aynamdan araca dikkat ediyorum. Ne kadar yaklaştığıma sağ aynadan bakmam gerekiyor. Beyaz aracı kurtardığımdan emin olun. Şu an hiçbir şekilde değmez. Birazcık değecek gibi olsa dahi gittikçe zaten açı genişliyor. Sağ aynamızdan kontrol ettikten sonra sol aynamızı, gri aracı kontrol ediyoruz. Gayet sol tarafta rahat ve aracım düzelene kadar geri geri gidiyorum. Bu şekilde aracım şu an düz oldu. Tabii ki direksiyonumu düzelteceğim. Şu an direksiyonum sağ tarafa ve lastiklerim de sağa bakıyor. Bir yarım, bir tane de tüm. T harfi yine bu şekilde ön kısma geliyor. Büyük çember, ekrana görecek çemberde yine yukarı kısımda. Debriyajım yine hafif gevşettim. Frenden de ayağımı çekip incecik gaz verirken sağ aynamdan kontrol ediyorum. Yavaş yavaş geriye doğru gidip sağdaki beyaz aracın farını bir tık geçtikten sonra gayet Paralel olarak da durmuş oluyorum. Lastiklerimiz zaten birbirine yakın. Bu şekilde arkadaşlar parkımız. Çıkarken nasıl yapacağız buradan? Çıkarken de birazcık öne doğru gidiyoruz. Aynamız farı geçiyor. Yoldan gelip geçenleri de bu şekilde rahat bir şekilde görmemiz gerekiyor. Sol tarafa gideceksem direksiyonumu sola çevireceğim. Tabii ki sağ tarafa gideceksem de sağa. Çünkü artık ileri viteste. Sola sinyalimi veriyorum. Muhakkak ki çıkış sinyalimizi verip direksiyonumu tamamen sola çeviriyorum. Yine debriyajımı hafif gevşettim. Küçük küçük gaz vererek yolun sağına kalacak şekilde kendimi ayarlıyorum. Umarım işe yaramıştır. Beğendiyseniz beğen butonuna da tıklarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum kısmına da eklerseniz diğer arkadaşlar da faydalanmış olur. Keyifli sürüşler dilerim.